Deloday Tablet, alerji semptomlarını gidermek için kullanılan bir antihistaminik ilaçtır. İçeriğinde desloratadin bulunur ve özellikle hapşırma, burun akıntısı, kaşıntı, gözlerde sulanma ve cilt döküntüsü gibi alerjik reaksiyonları hafifletmek için kullanılır. Ayrıca kronik ürtiker, kurdeşen gibi cilt rahatsızlıklarının tedavisinde de etkilidir. Deloday Tablet nasıl kullanılır? Yetişkinler ve on iki yaş üstü çocuklar, günde bir kez bir tablet alınmalıdır. Tablet, bir bardak su ile çiğnenmeden yutulmalıdır. Aç veya tok karna kullanılabilir. Doktorunuzun önerdiği dozun dışına çıkmamak önemlidir. Deloday Tablet'in yan etkileri, yaygın yan etkiler, baş ağrısı, yorgunluk, ağız kuruluğu, nadir yan etkiler, baş dönmesi, mide bulantısı, kas ağrıları, çarpıntı. Alerjik reaksiyonlar, ciltte döküntü, kaşıntı, yüz ve dudaklarda şişme, nefes almada güçlük gibi ciddi alerjik belirtiler görüldüğünde derhal tıbbi yardım alınmalıdır. Dikkat edilmesi gerekenler, Deloday, alkolle birlikte kullanılmamalıdır, çünkü bu durum yan etkileri artırabilir. Hamilelik ve emzirme döneminde kullanmadan önce doktora danışılmalıdır. Karaciğer veya böbrek rahatsızlığı olanlar dikkatli kullanmalıdır.